Sanem, merak etme, her şey düzelecek.
Can'ın yüzü gözümün önünden hiç gitmiyor. Ben çok üzdüm onu, çok kırdım.
Ablacığım, bak haklısın. Ben seni anlıyorum şu anda. Ama sen bunların hepsini Can'ı daha fazla üzmemek için yaptın. Bunu asla unutma, tamam mı? Bak istersen bir telefon et şimdi. Hem annem daha iyi dersin, merak etme dersin. Hem de bir sesini duymuş olursun. Hı? Bizim de içimiz daha rahat eder. Hadi.
Sanem.
Can? Şey ben mahalleye geldim. Haber vereyim diye aradım seni. Annem iyi, ciddi bir şey yok, merak etme.
Sevindim.
Melahat abla abartmış biraz, ortalık karıştırmış. Sen nasılsın?
İyi, iyiyim. Haber verdiğin için sağ ol.
Rica ederim.
Geçmiş olsun dediğimi söyle. Ya da söyleme. İyice kızmasın, boş ver. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok soğuk konuştu benimle. Gittikçe yalana batıyorum.
Umarım dediğin gibi böylesi daha iyi olmuştur. Sanem. Sanem. Sanem ablacığım her şey yoluna girecek, tamam mı? Merak etme.
Abla. Can arıyor.
Süper, harika. Bak ben sana söyledim, her şey yoluna girecek. Hadi aç, konuş.
Alo.
Alo. Annen iyi mi Sanem?
Evet, evet iyi annem.
Yani tansiyonu normal, şekeri falan.
Evet, evet. Evet iyi.
İyi, iyi, harika. O halde konuşmamız lazım Sanem.
Can.
Sanem. Daha evinde olanlardan sonra bana bir açıklama borçlusun. Tamam mı? Ben şimdi yoldayım. Sahilde buluşuruz bir saat sonra.
Ama tabii cevap bekliyor benden. Neden kabul etmediğime dair. Buluşalım diyor, konuşalım diyor.
Tamam, iyi.
Tam ne diyeceğim ben?
Ee, bilmiyorum, düşünürüz ne diyeceğini. En azından ne demeyeceğini biliyoruz.
Tamam.
Ee, gel otur peki.
Tamam, neden reddettin diye soracak. Ka- niye kabul etmedin diyecek.
Aa, gelmişsiniz.
Ha, bugün erken bitti anne işimiz.
E, erken bitti de sen nereye?
Ben e, Ayhan'a gidiyorum hazır boşken.
Aman boşken ananıza yardım etmeyin çocuğum. Çık çık git sen, çık çık git.
Bana söylemen gereken şey neydi Sanem?
Ne zaman?
Ne zaman mı? Ya anlamazlıktan mı geleceksin? Daha evinde işte. Evlenme teklif ettiğim zaman. Sana bir şey söylemem gerekiyor dedin. Neydi o? Ne söylemen gerekiyordu bana?
Can aslında...
Yani çok önemli dedin. O anımızdan önemli ne olabilir ki?
Can biz... Biz bence çok hızlı gidiyoruz. Yani mahalle, ne bileyim ailem, senin ailen. Bence bu durumlar senin üzerinde bir baskı yarattı. Ben öyle hissediyorum.
Sanem biz bunları defalarca konuştuk. Konuşmadık mı? Biz birbirimizi seviyoruz. Değil mi? Hani baskı maskı böyle şeyler. Benim umurumda falan değil.
Biz konuştuk ama
Ama ne?
annen geldi bir de senin.
Hı.
O yüzden bence biraz kafan karışık.
Yani annem geldiyse geldi, bu benim problemim. Annemle ilgili kafam karışık olsa bile bunun seninle ne alakası var?
Annem beni hiç sevmedi. Yani biz annenle çok kötü bir başlangıç yaptık. O yüzden ben öyle düşünüyorum aslında.
Sanem bence sen bahane buluyorsun.
Bulmuyorum Can.
Buluyorsun Sanem, buluyorsun işte. Yani bahane üretiyorsun. Yani bunun tek bir açıklaması var. Biz seninle aynı yerde değiliz.
Nasıl?
Duygularımız aynı yoğunlukta değil. Sen benim hissettiklerimi hissetmiyorsun.
Can ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Daha fazla konuşmamızın bir anlamı yok o zaman. Ben söyleyeceğimi söyledim. Daha da ne denir, ne söylenir gerçekten bilmiyorum. Yani bundan sonrası senin düşünmen gereken bir şey. Ne istediğine karar versene.
Tamam. Senin bizi birleştirmen gerekiyordu, ayırman değil. Gerçi bizi ayıran benim. Ben Can'ı çok üzdüm, üzmeye de devam ediyorum. İnşallah Can'ı kaybetmem.
Sanem?
Alo Can. Ne yapıyorsun?
İyi bir bara geldim şimdi, bir şeyler içiyorum.
Bara mı? Yalnız mısın?
Selam.
Yalnızdım da şu an Ceyda geldi.
C... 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 Ceyda mı?
Evet.
Tamam, ben rahatsız etmeyeyim o zaman. Kapatıyorum.
Tamam. Okey.
C... Ceyda mı? Yok yok. Yanlış duydum herhalde. <laughs> Ceyda. Nasıl ya? C... Ceyda. Mümkün. Ceyda barda. Niye barda ki Ceyda? Can gibi şahane bir adamın evlilik teklifini reddet, gururunu kır, hayallerini yık. Ondan sonra da sadece senin olsun Can, öyle mi? Sus artık, gerçekten susmanı istiyorum. Yeter. Yeter, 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 yeter. Hmm. Bunlar aşamayacağım problemler değil. <laughs> Halledersin bunu. <laughs> Kafayı yiyorum galiba.
Garson. Bana her zamankinden ama bu sefer iki tane. Bu anı o kadar uzun zamandır hayal ediyorum ki inanamazsın.
Öyle mi? Başka ne hayal ediyordun?
Bir de
Ee, ben size iki tane vermeyeyim. Çok gelir. Ee, bir tane vereyim. Olmaz mı? Hmm. Nerede kalmıştık?
Etkilendim. Çok iyi hareket bence. Bayağı iyi.
Ay, ben, ben üşütüyorum galiba. Ben delirmek üzereyim. Ben gerçekten deli. Nereye oturacağımı da şaşırdım. Abla. Abla. Abla, abla, abla. Abla, abla!
Ne oluyor ya?
Tamam tamam, bağırma, bağırma, korkma. Korkma benim. Ay, çok kötü şeyler oluyor. Çok kötü şeyler oluyor ablacığım. Can'la Ceyda barda beraberler. Alkol var, gece uzun, bacak uzun, proje var, kampanya var derken Can'la Ceyda baş başalar diyorum. Ne yapacağım ben?
Ne diyorsun ablacığım, gece gece tekerleme gibi hiçbir şey anlamadım.
Şişede durduğu gibi durmaz diyorum. Baş başalar barda diyorum.
Hmm.
Onlar eve gitmişlerdir çoktan.
Eve mi gitmişlerdir?
Hı.
Nasıl eve? İkisi beraber mi eve gitmiştir?
Hı.
Daha evine gitmiştir.
Hı hı.
Hı mı? Hı ne? Ya Can'la Ceyda'nın arasında bir şey olursa?
Şey olmamış, sen öyle düşünme, öyle düşünürsen öyle olur. Öyle düşünme.
Ben şu anda başka hiçbir şey düşünemiyorum. Gerçekten hiçbir şey düşünemiyorum. Bana yardım etmen lazım. Ablacığım kalk.
Sanem ablacığım çok uykum var, yarın konuşalım ne olur.
Hayır, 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 hayır. Sakın uyuma. Benimle kal. Benimle kal. Kaybettik. Hastayı kaybettik. Lady gibi kızsın biliyor musun? Prenses gibisin. Kamyon gibi nasıl horluyorsun, nasıl başarıyorsun bunu ben gerçekten anlayamıyorum. Ablacığım sinir krizi geçirmek üzereyim. Uyanır mısın lütfen? Abla, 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 abla. Ha, abla ben sana bir şey söyleyeceğim. Daha evine gitmişler ikiz. Uyuyor muydun? İnsan uyurken fake atar mı ya? Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Rahat rahat uyu. Güvendesin. Ben ne yapacağım? Aa, şansa bak. Sinan abi. Hayatta olmaz. Sinan abi, Sinan abi. Babamın arkadaşı hemen söyler babama. İyi akşamlar. Buralardayım ben. Yapacağım ben, bu böyle olmayacak. Alo Osman. Ee, Osman ya uyuyor muydun? Ya ben senden bir şey isteyecektim ama. Ah <laughs> lastikler çok iyi. Çok iyi.
Sanem bak gerçekten hiç problem değil. İstersen bırakabilirim.
Olmaz Osman, zaten bu saatte sana rahatsızlık verdim.
Ha yok canım estağfurullah ne rahatsızlığı da. Sen nereye böyle canım?
Evet Can'a acil sürpriz yapmam lazım.
Acil sürpriz.
Aynen acil sürpriz.
Ha anladım.
Bir şey diyorum, bunlar tam açılıyor değil mi?
E, Sanem. İçeriden otomatik aynalar.
Seni denedim. Biliyorum. Biliyorum biliyorum da bilmez olur muyum? Seni denedim. Peki farlar? Farlar otomatik mi? Benim için çok önemli çünkü bu konu.
Farlar içeriden bak. Şuradan.
Osman? Seni denedim. Tabii ki biliyorum. Orada olduğunu biliyorum.
E, debriyaj bak biraz serttir ona göre.
Debriyaj? Ben debriyaj kullanmıyorum. Tarzım değil.
Nasıl?
Demek ki önemli bir şey. Debriyaj çok önemli. Seni denedim. Hadi o zaman. Kaçtım ben. <laughs> Osman.
Anahtar kullanmıyorum dermişim bir daha. <laughs> Değil mi Osman? Üşüme, gir içeri.
Tamam, dikkat et.
Emniyet kemeri çok önemli. Hayat kurtarır. Çalıştırdım.
Oo. Ben, ben bıraksam mı seni Sanem?
Osman. Seni denedim. Ben dört gün sonra gelirim. Vallahi güzel kullandım. Aferin sana. Çok iyi kullanıyorsun. Aferin sana. Işıklar yanmıyor. Gelmedi demek ki daha. Göremiyorum ki tam. Yok. Yok sanırım. Belki de çoktan geldiler. Masa. Çoktan geldiler de sarmaş dolaş uykuya bile daldılar. Ben gerçekten ısıracağım artık seni. Bu bir iltifat değil, tehdit. Can.
Dursana bir saniye dur.
Yalnız işte. Yalnız. Yani bu kadar yol yaptım. Ben zaten güveniyorum.
Tamam devam et sağ ol.
Oldu. Ne oldu?
Yavaş yavaş ne yaptın, çarptın arabayı ya.
Kim çarptı bana? Bana mı çarptılar? O değil. Ne yapıyorum? Ne oluyor? Bu ne ya? Ay bu değil. Bunlar değil. Şunların ikisi aynı anda mı acaba?
Sanem. Tamam.
Çevirmeli değil bu, basmalı.
Tamam. Bas o zaman işte, neyse ona bas. O sistem neyse ona.
Ehliyet ruhsat.
Alkol yok.
Ne yapıyorsun burada Sanem?
Ben... Ben park ediyordum. Ee, ama şey oldu herhalde. Arkayı çok sıfırladım herhalde. Çünkü iyi park ederim ben arabaları da. Biraz öne mi alayım, geriye mi alayım? Çünkü başkası gelirse rahat park edebilsin.
Aman aman hiç geriye alma, bir şey yapma. Bu şekilde kalsın, daha da fazla masraf çıkarma çünkü gerek yok yani. Neden geldin Sanem? Daha da önemlisi yani neden bana seslenmeden gidiyorsun? Neden geldin, neden gidiyorsun yani?
Ben e, ben merak ettim sizi. Hmm, merak ettim seni. Evet, o yüzden.
Merak ettim.
Çok.
Arasaydın keşke.
Araba kullanırken telefonu konuşulmaz. Kural ihlalidir bu. Yani ceza alırız bu şekilde, olmaz. O yüzden arayamazdım, aramadım. Direkt arabayı sadece sürdüm çünkü iki elim de direksiyondaydı böyle. Geldim.
Bravo. Araba kimin?
Osman'ın yeni. Yeniydi. Yani yeni aldı ama bir kan falan akıtsaydı iyi olur tabii. Şey e, sen ne yaptın? E, bardan herhalde direkt. Ha? Direkt tek başına. Tek başına mı geldin? Öyle döndün, eve döndün artık. Öyle mi oldu?
Ha, sen Ceyda'yı merak ettin öyle mi?
Kim? C. Ha, şu kıvırcık olan, çarp bacaklı. Yo, nereden çıktı ki? Nereden çıkardın?
Bir yerden çıkarmadım Sanem. Eve de yalnız döndüm işte.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Herkes evine dönsün sağ salim. Sıcacık. Uyusun. Herkes evinde tek başına. Güzel.
Sen bunu merak ettiğin için geldin yani buraya. Ceyda ile olup olmadığımı görmeye gel. Bakmaya geldin yani sen öyle mi?
Evet. Evet, ben merak ettim. Yani sonuçta sevgilimi merak edebilirim değil mi? Merak ettim.
Ya sen baya baya güvenmiyorsun yani bana.
Nasıl? Ne güvenmiyorsun? Olur mu öyle bir şey? Ben böyle böyle şeyler düşünüp yanlış hislere kapılmanı kesinlikle istemem. Ben sana güveniyorum. Ben Ceyda'ya güvenmiyorum.
Yani senin kafanda ben öyle bir ihtimale açığım öyle mi?
Hayır. Aa, çok yanlış anladın. Öyle bir şey yok. Ee, daha öyle bara falan gelince ne alaka yani?
Sanem ben çağırmadım kendisini. Gelmesini de istemedim. Geldi yani ne yapayım?
İnsan çağırmadığı yere gelir mi? Hı? İstenmediği yerde durur mu insan?
Güzel, sen şuna cevap ver asıl.
Tamam.
Bir insan çok istendiği halde, çok istendiği yerde neden durmaz?
Tamam. Nasıl?
Yanımda değilsin. Beni yalnız bırakıyorsun. Ve benim yalnızlığım hakkında bana hesap soruyorsun. Farkında mısın Sanem? Sen bayağı bildiğin bana güvenmiyorsun yani. Senin bana hiç güvenin yok yani. Hatta buraya böyle gelip böyle uzaktan gözetleyecek kadar bana güvenmiyorsun yani. Canımın içinde olduğunu bile bile nasıl bu kadar bana yabancılaşabiliyorsun ki sen? Al telefonu, al.
Can lütfen, hiç hoşlanmadığım şeyler benim bunlar.
İstediğin, istediğin gibi al. Mesajlara falan.
Herkesin özeli kendine yani sonuçta.
Alır mısın şunu? Ya al, sende kalsın. İstediğin gibi bak yani, al.
Hayır hayır lütfen Can. Hayır Can, alır mısın?
Can, ben çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Evet, kıskandım seni. Ya bilmiyorum, aklım karıştı. Ben de ne olduğunu anlamadım ama böyle Ceyda senin yanına falan gelince ben zannettim ki...
Yok yok sen gerçekten haklıydın yani.
Evet, insan sevgilisini kıskanır değil mi? Hak verdiğin için teşekkür ederim.
Öyle değil Sanem yani bence biraz daha fazla tanımalıyız birbirimizi. Bundan sonra merak etme evlilik lafı falan çıkmayacak ağzımdan. Duymayacaksın yani. Hatta bence biraz sen büyü, biraz daha büyü. Tamam neyse ben hallederim, arabayı hallederim. Seni de eve bırakırım tamam mı? Sen şimdi evden gizli gizli çıkmışsındır, kaçmışsındır. Fark edilirse çok merak ederler seni. Doğru mu? Bildin mi? Doğru tanıyor muyum seni? Bu kalsın, bu şekilde kalsın yani. Bırakacağım ben seni.
Can, Can lütfen bırakma beni. Böyle olmaz yani, her ilişkide böyle ufak tefek sıkıntılar olur. Hemen kestirip atıyorsun sen de.
Eve, eve bırakacağım seni.
Ha, öyle desene. Ee, şey yok, ben giderim. Ben giderim. Sen zahmet etme.
Değil mi? Değil mi? Bir gören olur, doğru, haklısın. Laf söz olur, değil mi? Çünkü ayıp yani. Sevgiliyiz ya biz çünkü. Seni çok seviyorum ya ben, sevmek ayıp ya çünkü. Ya böyle seni uzaktan gözetleme falan hiç ayıp değil. Benim böyle seni çok sevmem ayıp. Sevmek ayıp yani.
Can.